Selam, Zeynep ben. Yeni bir bölümle karşındayım. Bugün Shirley Jackson'ın Piyango isimli öyküsünü konuşalım diyorum. Bilmiyorum haberdar mısın, daha önce okudun mu? Ama okumadıysan küçük bir önerim olacak. Bence bölümü burada durdur. <laughs> Ya da burada durdurma yani, ben söyleyeceğim söyleyeyim öyle durdur. Hemen bir oku gel. Ben seni burada bekleyeyim. Çünkü kısa bir öykü, bayağı meşhur bir öykü. İnternette İngilizcesini de işte Türkçe çevirisini de rahatlıkla bulabilirsin. Hemen okuyup gel, bence öyle konuşalım. Daha tatlı olur. Ama işte Zeynep beni uğraştırma falan diyorsan da önceki bölümleri dinlediysen bende pek spoiler mefhumu yok. Her şeyi anlatacağım <laughs> bu bölümde. Ve sonra aman işte efendim ben bilmiyordum, tüm sürprizini bozdun olayın, niye anlattım falan deme. Ee, öncelikle uyarmış olayım. Çok meşhur bir öykü söylediğim gibi. Yani korku edebiyatında klasikleşmiş bir kısa öykü. Bununla beraber yayımlandığı dönemde de çok fazla tartışılmış, olay yaratmış bir öykü. İlk olarak yirmi altı Haziran bin dokuz yüz kırk sekiz yılında The New Yorker dergisinde yayımlanıyor. Bu bayağı bir olay yaratıyor. İşte ne oluyor? İnsanlar böyle bir öfkeleniyorlar, bir tetikleniyorlar bu hikayeden. Bir sürü okur mektubu geliyor dergiye. İşte insanlar aboneliklerini iptal ediyorlar. Öyküyü işte inanılmaz barbarca buluyorlar. Diyorlar ki bizim değerlerimize, işte toplumun değerlerine hakaret ediyor, saldırıyor falan diyor. Ya bir, bir garip bir drama queenlik. <laughs> Yani kardeşim bunu da anlamıyorum. Okuma ya üf. <laughs> Ne bu kadar mesele ya bu hassasiyetleri insanların. Velhasıl ya böyle diyorum tabii ama o dönemin gerçekliğinde ve dinamiklerinde tetikleyici bulunmuş olmasında biraz böyle öyküyü düşündükçe, üzerine tartıştıkça vesaire anlayabildim. Şimdi biraz bunlardan bahsedeceğim işte. Yani ne oldu da bu öykü çok klasikleşti, bu kadar meşhur bir öykü. Bununla beraber işte hangi atmosferde çıktı ki bu kadar tepkiye sebep oldu? Yazarlık anlamında, yani daha doğrusu işte benim klasik sorum, nasıl bir hikaye anlatıcılığı var ki burada? E, neyi farklı yaptı ki e, bu şekilde edebiyat tarihinde önemli bir yeri oldu? Korku edebiyatında önemli bir yeri oldu bu öykünün. Biraz buraları detaylandıracağım. Aslında gönül ister de öyküyü okuyayım sana <laughs> ama bu çok doğru gelmedi. Yine de bazı kısımlarda direkt öyküden okuyacağım bazı paragrafları. Daha iyi anlatabilmek için derdimi. Onun çevirisinden okuyacağım yani öykünün belirli kısımlarını. Şimdi ne dedik? Niye? İşte bunu birazcık anlamamız için o dönemin Amerika'sına bakmamız gerekiyor. Dünyaya bakmamız gerekiyor. Çünkü bin dokuz yüz kırk sekiz yılı dediğim gibi hemen işte İkinci Dünya Savaşı'nın ertesi oluyor. Kritik bir nokta bu, insanlığın içinde bulunduğu enteresan bir faz. Çünkü çok fazla dehşete tanıklık ediyor insanlık o dönem. İşte toplama kampları, bu Hiroşima'ya işte Nagasaki'ye atom bombaları atılıyor, e, toplu kıyımlar oluyor. İşte birçok açıdan insanların bildiğin üzere yani bilim olsun, sanat olsun, teknoloji olsun, kültür olsun Bir yere getirdik ve işte ilerledik dediği noktada İkinci Dünya Savaşı çok trajik bir şekilde nasıl yanıldığını gösteriyor insanlığa. Çünkü çok büyük bir dehşete şahitlik ediyorlar. Bununla beraber şu mesele çok gündemde. Gerçekten hani bir suçun ortağı olma meselesi. Onu illa içinde belki aktif olarak bir eylemde bulunman gerekmiyor ama dikkat çekmemek için, işte ses çıkarmamak için bir yerde göz yumduğun ve o suça ortaklık ettiğin meselesi. Bu çok büyük bir tartışma konusu ve nasıl desem zorlayan bir mesele o dönem insanlığı. Aslında çok o dönem deyip böyle bir şey de daraltmak da istemiyorum mevzuyu. Bence hala aynı tartışmalar devam ediyor yani. O yüzden klasikleşmiş bir öykü olması anlaşılır yani. Hala aslında benzer meseleler tartışılıyor. Şimdi ben bu arka planı vesaire anlatacağım pek tabii ya da işte burada kullanılan belirli teknikleri, ne açıdan başarılı olduğu öykünün. Oraları detaylandıracağım ama öncelikle bir öyküyü anlatmak istiyorum sana. Toparlayacak olursam bir ritüelden bahsediyor öykü. Zaten Piyango ismi de. Her sene işte yirmi altı Haziran'da, hayır yirmi yedi Haziran'da toplanıyor kasaba halkı. İşte üç yüz nüfusluk bir kasaba burası ve bir çekiliş yapıyorlar. Nasıl gerçekleşiyor bu çekiliş? Biraz onu anlatayım. Hepsi birer, daha doğrusu pardon, her aileden bir kişi ailesi adına kağıt çekiyor ve işaretli olan kağıdı çeken ailenin fertlerinde ikinci bir tur yapılıyor. Yani işte dört kişilik bir hane ise bu dördü de çekiliş yapıyor kendi aralarında ve sonuç olarak bir kişiye çıkıyor piyango. Kazanan demek isterdim ama bir kurban verme ritüeli aslında bu. Şöyle oluyor. İşte her sene bu çekilişin sonunda belirlenen kişi taşlanarak öldürülüyor. Direkt söyleyeceğim. <laughs> Bunu çünkü çok böyle şey bir yerden anlatamadım. Karizmatik bir yerden anlatamadım <laughs> hikayeyi. Ve buradaki dehşet hali aslında bu öldürülme sahnesi değil. Temelde bunun sıradan bir rutine dönüşmesi, asla sorgulanmaması kasaba halkı tarafından ve nereden geldiği de bilinmiyor bu geleneğin. Bu sürekli olarak dönen bir mevzu zaten. Nasıl desem yani her açıdan inanılmaz sıradan, soğukkanlı anlatılan bir öykü. Yazarın üslubu da bu şekilde. Bu ilginç bir tercih. Yani çünkü tamam kişiler öyle, karakterler ama yazar da mesafeli duruma. Çok soğukkanlı, işte bir rapor gibi yazılmış bir öykü. Hiçbir şekilde korkutucu bir tabir, sıfat, tanımlama kullanılmıyor mesela. Bu olayın bir dehşet hali olduğuyla ilgili. Karakterler çok soğukkanlı ya. Çok normal onlar için bu konu. Hepsinin dahil olduğu, bir şekilde haberdar olduğu ve sorgulamadığı bir nokta. Sonra şu ilginç. Aslında bunu böyle çok anlatmak da istemiyorum. Direkt okumak istiyorum sana. E, öykünün başlangıcı çok enteresan. Çünkü de söylediğim gibi zaten ismi piyango ve piyango bizim hepimizin zihninde aslında iyi şeyler çağrıştırıyordur diye tahmin ediyorum. Yani iyi talih diyebilirsin, işte şans diyebilirsin, kazanmak diyebilirsin, Bir fırsat olarak değerlendirebilirsin. Olumlu çağrışımları olan bir kelimeyi bir korku öyküsünün ismi yapmak cesur bir davranış. Ki bununla beraber işte şunu da görüyoruz. Öykü şöyle açılıyor mesela. yirmi yedi Haziran sabahı hava açık ve güneşliydi. Yaz günlerine özgü ferahlatıcı bir sıcaklık hissediliyordu. Her yer çiçek açmıştı, çimler yemyeşildi. Kasabalılar saat ona doğru meydanda postane ile bankanın arasında toplaşmaya başladı. İnanılmaz pastoral bir ortam. Yani şimdi korku edebiyatından, işte gotik edebiyattan bilirsin. Genellikle karanlık, klostrofobik mekanlar, işte daha ıssız yerler, fırtınalı geceler, işte kara ormanlar korkutucu unsur olarak kullanılır. Yani budur tedirginlik yaratan bu atmosferdir esasen. Ama güneşli ve rahatlatıcı, ferahlatıcı bir hava, yani her şey yolunda hissiyatıyla başlıyor öykü. Şu da ilginç. Mesela ikinci paragrafta önce çocuklar toplaştı pek tabii. Okul yaz tatiline yeni girmişti ve özgürlük hissine çoğu alışamamıştı. Şamatalı bir oyuna başlamadan önce genelde bir süre birlikte sessiz sessiz duruyor. Hala sınıftan, öğretmenden, kitaplardan ve aldıkları cezalardan konuşuyorlardı. Bu da ilginç bir tercih, bilinçli bir tercih. Yani o manzaranın parçasının çocuk olması, bir yetişkin değil de stratejik bir tercih. Yani çünkü ilk iki paragrafta aslında sana ne diyor yazar? Güvendesin, korkulacak bir şey yok. Ama sen hiç beklemediğin bir yerde yaratılan bir dehşete aslında daha büyük bir şok etkisi yaratıyor. Yani diğerlerinde biraz hazırlıyor koşullar seni o noktaya çekmek için. Ama burada her şey çok yolunda. Bu öyküyü çok güçlü kılan şeylerden biri imgeler muhakkak. Çünkü bahsettiğimiz ilki işte mesela bir yaz günü olması. Böyle bir şey yaratması, atmosfer yaratması. Bir diğeri taş meselesi. Bu infaz, yani seçilen kişinin öldürülmesi olayı taşlanarak gerçekleştiriliyor ve şöyle bahsediyor mesela: Bobby Martin ceplerini çoktan taşlarla doldurmuştu bile. Diğer çocuklar da hemen ona örnek aldı ve en pürüzsüz, en yuvarlak taşları seçti. Yani bu şekilde anlatıyor ve bu aslında silah aracın ilk olarak çocukların eline verilmesi yine enteresan bir tercih. Çünkü çocuk masumiyeti temsil eder, saf olanı temsil eder ama onu bir suç ortağı yapmak öyküde gerçekten zekice ve cesur bir eylem ve olayın dehşetinin, o korkunçluğun seviyesini anlatmak için de çok güçlü bir yöntem. Bu sefer olan piyangoda bu çünkü senelerdir devam eden bir gelenek. Tessie Hutchinson isimli bir kadın seçiliyor ama onun mesela öyküye dahil olma şekli de çok enteresan. Çünkü o günün piyango günü olduğunu unutuyor. Yani içeride işte bulaşık falan yıkıyordu galiba. Şu anda bulamadım tam kısmı da. Son anda geliyor, diyor ki işte ben unutmuşum bugün, içeride zannediyordum işte kocası için. Böyle bir, nasıl desem, çok basit bir ritüel ama bir anda gün farklı bir şeye dönüşüyor onun için. Heh, diyor ki işte hangi gün oldu tamamen aklımdan çıkmış. Benim herif arka tarafta odun yığ- yığıyor sandım. Ee, sonra camdan bakıp da çocukları göremeyince ayın yirmi yedisi olduğunu hatırladım ve koştum geldim. Ellerini önlüğüne kuruluyor. Gecikmedin diyor işte bir diğer karakter, bir kadın karakter ona.
Hala konuşuyorlar. Kurbanın bu şekilde girmesi kendi ölümüne mesela. Çünkü kendisinin olmamasını umuyor hepsi ama bir yandan o şey hali de yok yani. Ya bana çıkarsa mesela gerginliği de yok. İnanılmaz soğukkanlı söylediğim gibi tüm insanlar. İmgeler meselesinde siyah kutu çok anlamlı bir imge, çok güçlü bir imge. Çünkü çok eski bir kutu. Daha önceden değiştirilmiş yani gelenek başladığından beri ilk bumuş devam ediyormuş değil ama şöyle tarif ediyor. Piyangonun özgün araç gereçleri uzun süre önce kaybolmuştu. Şimdi taburede duran siyah kutuysa ihtiyar Warner'ın kasabadaki en yaşlı adamın doğumundan bile önce kullanılmaya başlamıştı. Bay Summers kasabalılara sık sık yeni bir kutu yaptırmaktan söz ediyordu ama sadece siyah kutudan ibaret bile olsa kimse geleneğin bozulmasını istemiyordu. Sonra biraz devam ediyor. Diyor ki siyah kutu her yıl biraz daha yıpranıyordu ama artık tamamen siyah bile değildi. Bir tarafı öyle fena aşınmıştı ki tahtanın asıl rengi görünüyordu. Diğer kısımları da ya solmuş ya da lekelenmişti. Şimdi kutunun böyle tarif edilmesi çok basit bir şey aslında, anlatı ama ne kadar köklü ve yıllardır süregelen bir anlatı olduğunu bir imge üzerinden, yine çok aynı kelimeyi kullanıp duruyorum ama çok soğukkanlı bir yerden vermeyi başarıyor yazar yani. Ve burada mesela şöyle, eskiden ilk başlarda bu ritüelin hasat zamanıyla ilgili olduğunu varsayıyorlar bu arada. Öyle diyaloglar var içinde öykünün. Ama tam olarak söylediğim gibi kimse bilmiyor yani nasıl ortaya çıktı bu diye. İlk başta bir hatta bir ilahi okunuyormuş işte, bir belirli bir tören gerçekleşiyormuş bu olay yapılmadan önce ama zaman geçtikçe unutulmuş bu detaylar. Sadece çekilişin yapılması, piyangonun çekilmesi ve seçilen kurbanın öldürülmesine indirgenmiş konu ve bundan vazgeçmiyorlar. Siyah kutunun değişmesini bile istemiyorlar. Böyle bir uyum gösterme ve değişikliğe yönelik toleranssızlık, yani ses çıkarmaya, orada bir sorgulamaya yönelik. Çok basit bir yerden çok sade bir şekilde asla olayın vehametini de unutturmadan aslında bir yerde bir anlatısı var yazarın. Bu yüzden çok başarılı bir öykü işte. Bu detayları bu yüzden tekrarlıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Çünkü bakıldığında söylediğim gibi kısa bir öykü. Hiçbir şekilde hani böyle bir edebi şeyi yok yani, numarası yok orada, bir sana şey anlamında söylüyorum tabii ki de işte. Kullandığı kelimeler, sözler, bir rapor, bir gazeteci gözüyle yazılmış şekilde ilerleyen bir akışta neyi becerdi bu kadın? Hani <laughs> gerçekten bu kadar önemli bir öykü oldu bu. İşte biraz yaklaşınca öykünün içindeki detayları biraz daha deşmeye, irdelemeye başlayınca çok bariz bir şekilde karşına çıkıyor aslında. Söylemeye çalıştığım, belki de tarif etmeye çalıştığım atmosfer tekinsizlik olarak ifade edilebilir. Yani bu tanıdık olana bir anda yabancılaşma hissi esasen. Bir şekilde ona mesafelenip oradaki absürtlüğü görmek hali, işte orada yer kapıldığın dehşet hissi.
Hani böyle belki tarif edilebilir. Çok doğru bir tanım mı bilmiyorum ama belki bu öykü özelinde bu şekilde tarif edebilirim. Öyküyü birazcık detaylandırdıysam, anlattıysam yani birazcık daha şey kısmına geri geçmek istiyorum. Neden bu kadar tepki aldı vesaire. O dönem neyi eleştiriyordu bu hikaye ve ne anlamda cesurdu diğer öykülerden, diğer anlatılardan ya da eleştirilerden farklıydı. Biraz bunu konuşalım isterim. Şimdi ilk olarak bahsettim zaten bölümün başında. Biraz Dünya Savaşı'nın ertesindeki o travmatik etki var ve insanlar bu vahşetlerin ertesinde bunun kimin sorumluluğunda olduğu, işte kimin ses çıkardığı, yani daha vicdani bir yer de var. Aynı zamanda ideolojik bir konumlanma da var aslında burada. Böyle tartışmalar e, sürüyor. Amerika'da biraz daha farklı durumlar. Çünkü Amerika galip olarak ayrılıyor savaştan bildiğin üzere. Ve bunun ertesinde bir e, toplumda bir şey var. E, şöyle idealize edilen bir yer var. İşte bir Amerikalı çekirdek aile fikri idealize ediliyor. E, banliyöler genişliyor. E, bununla beraber işte McCarthy döneminin mesela daha başlamıyor ama bunu çok iyi sezmiş ve ifade edebilmiş Shirley Jackson. Nasıl desem o dönemde bu komünizm tehdidi bahanesiyle çok fazla insan fişleniyor, toplumdan dışlanıyor, sonra özel hayatlarına müdahale ediliyor. O McCarthy enteresan bir çar zaten. <laughs> Bir kızıl korku propagandası olarak düşünebilirsin kısaca. Bu sosyalizm, komünizm tehdidi sebebiyle en yani işte bayağı bir <laughs> beyefendi ortalığı biraz böyle şey yapmış. Ay çok küfür edecektim. <laughs> Velhasıl işte bir konformist bir baskı durumu var. Ne demek istiyorum bunu söylerken? Uyum göstermeye yönelik bir baskı. Yani çıkıntılık yapma temelde. Ses çıkarma, sorgulama ve kitlenin kenetlendiği şeye sen de kenetlen, itaat et gibi bir yerden, çünkü bizden misin değil misin sorusu temel soru aslında. Yani onlardan mısın bizden misin? Bir çok tanıdık olduğum bir hikaye bu aslında senin. E, eminim ki biri geliyordur aklına mesela. İşte şey olması, bu komünizm tehdidinin de öyle bir şey var. Kitleyi daha elinde tutabilmek, kontrol edebilmek ve birbirine kenetleyebilmek için bir düş, dış düşman yaratılır her zaman. İşte bir şey vardır, kötücül güç vardır dışarıda ve buna göre senin nerede duracağınla ilgili telkinler verilir sana ve bunu yapmadığın zaman da uyumsuzlukla, işte dışlanmakla, bir şekilde fişlenmekle tehdit edilirsin. McCarthy döneminde bu çok yoğun olarak var zaten. Gibi Amerika rüya ülkesi zaten. Mutlu aileler, beyaz çitli evler, piknikler, işte ağaçlar, güneşler, işte huzur dolu bir tablo. Ama temelde buradaki baskı sisteme uymak, komşun gibi yaşamak zorundasın. Farklı olan bunun bir parçası olamıyor asla. O tabloyu bozmana, değiştirmene müsaade edilmiyor. Öykü bu anlamda işte büyük bir eleştiri o zamanın Amerikan toplumuna. Bu uyum baskısını aslında ne kadar tehlikeli bir yere varabileceği, nasıl bir şiddet potansiyeli olduğu, bunun sessiz sakin o huzurla ilerleyen düzenin içerisinde nasıl tehditler barındırdığını çat diye ortaya getiriyor, koyuyor. E çünkü burada Da insanlar aslında piyango öyküsünde de temelde şey, bunun normali budur, bu böyle yapılır, eskilerde böyle yapıyormuş, biz de böyle yapacağız gibi bir yerden kabul edip bu dehşet halini sürdürüyorlar. Bu cinayeti her sene işliyorlar esasen. Bu provoke edici bir öykü olması bunun, yani ciddi bir reaksiyon yaratması toplumda şöyle düşünebiliriz. Yani normalde bu dehşet hikayeleri, şiddet hikayeleri, suç diyebileceğimiz unsur hep böyle uzak uzak bir yerlerde olur. Hep böyle uzak diyarlarda, işte savaş meydanlarında, daha senin kendine çizdiğin alanda değildir. Shirley Jackson bunu o dönemde tutup işte sıradan bir kasabanın ortasına bırakınca aslında çok temel bir soru soruyor. Yani ya tehdit ve tehlike bizsek sorusunu soruyor. Bu anlamda işte alınıyorlar diyeyim <laughs> insanlar. Öyküde bir de şuna da ben değinmek istiyorum. Onu unuttum anlatırken galiba. Yani öldürüldüğü sahnenin ve gösterilmemesi, anlatılmaması daha doğrusu, pardon, öyküde. İşte dediğim gibi o piyangonun kazananı Tessie Hutchinson oldu ve kadını taşlayarak öldürdüler esasen. Ama bunu şu şekilde anlatıp bitiriyor öyküyü. Kasabalılar töreni unutmuş, ilk siyah kutuyu kaybetmiş de olsalar taş kullanmaları gerektiğini hala hatırlıyorlardı. Çocukların önceden yaptığı taş yığını hazırdı. Yerde kutudan çıkan, şimdi rüzgarda uçuşan kağıtların arasında taşlar vardı. Tessie Hutchinson şimdi boşaltılan bir alanın ortasında kalmıştı. Kasabalılar üstüne yürürken ellerini çaresizlik içinde havaya kaldırdı. Bu haksızlık dedi. Taş yandan kafasına çarptı. İhtiyar Warner hadi ahali diyordu. Steve Adams kasabalı güruhunun en, en önünde duruyordu. Yanında Bayan Graves vardı. Bu haksızlık, bu haksızlık diye çığlık attı Bayan Hutchinson. O anda üzerine çullandılar. Böyle bitiyor öykü. İsimler var ama mesela kendisine çarpan ilk taşın kimden geldiği söylenmiyor. Yine bir sorumlulukla ilgili, yani burada işte bir grubun bir parçası olup oradan aldığın güvenle hareket etmenin bir yerde suçun kendisinin de silikleştirdiği bir nokta var ya. Yani çok başarılı bir anlatı bu. Direkt bir karakterin üzerine yıkmaması cinayeti mesela. Anlatıyı çok güçlendiren tercihler bunlar. Bununla beraber işte adil değil Tessie de mesela. Kendisinin çıktığı belli olduğu andan itibaren bu adil değil, haksızlık yapıyorsunuz, İtiraz ediyor duruma ama öyküye girişini bahsetmiştim mesela. Çok sıradan bir yerden geliyor. Çok olağan, gülüyor, şakalaşıyor. Ay ben bugün unutmuşum, aklımdan tamamen çıkmış diyor ama kendisi olduğu zaman konu o zaman ses çıkarma cesaretini ve itiraz etme cesaretini bulabiliyor kendine. Bu da bir yerde bir eleştiri olarak okumak çok makul bence. Ve bu öyküyü birazcık da bu kadar işte klasik yapan, e, hala böyle bu kadar üzerinde yazılan çizilen bir öykü yapan şey de temelde hala aslında benzer bir dinamiğin devam ediyor olması. Son olarak ne söyleyebilirim? Bir bakıyorum şöyle notlarıma.
<laughs> Şöyle toparlayabiliriz. Dediğim gibi sağlam bir sistem eleştirisi, çok kuvvetli bir alegori, beklentiyi boşa çıkarma ya da tersine döndürme diyeyim daha doğru konusunda muazzam bir başarı. Çünkü oradaki işte çok güneşli ve pastoral bir yerden başlatan anlatıyı bir dehşet hikayesine dönüştürmek ve buradaki kontrastın yüksekliği aslında sen, senin üzerinde o şok etkisi ve korku hissini çok daha kuvvetlendiren güçlü bir teknik. Bununla beraber imgeler çok güçlü. Yazarın ve karakterlerin bu ritüele karşı konumlandığı yer, koyduğu mesafe çok güçlü. İçinde yaşadığı toplumu ve insan üzerine nokta yakalayıp bunu çok yalın ve çabasız bir yerden anlatması, bunun neden korku edebiyatı için çok önemli bir öykü olduğunun cevabını veriyordur herhalde diye tahmin ediyorum. Sanırım bir sonraki bölüm görüşürüz. O zamana kadar kendine çok dikkat et. Çok iyi bak. Öpüyorum ve ben kaçıyorum.